Kara ayılar ama ikisi de dişi abicim. Erkek olan arka taraftaki ormanın içerisine kaçtı. Asıl amacım o erkek olan. 19-22 puan arası olması gereken kara ayılar. Bak geri geliyor. İşte bu. İşte buydu dediğim. Zor seviye 19-20 puanlık bir kara ayı. Koşarken atmamak gerekiyor. Bir tık sabit kalmasını bekliyorum ama kalmayacak gibi. 7'de. Ay, omurgadan mı yedi? Çok fena gidiyor canı. Yok, omurgadan yemedi. Omurgadan yese direkt oraya yığılırdı. Bence hayati organdan vurabildik. Çok güzel gitti canı. Bu kaçsın. Nokta 300 Canning Magnum ile ateş ettim. Askeri iç haritasındayız. Böyle birazcık hızlı girmiş olduk videoya. Hepiniz hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum. 7 seviye bir ayıydı. Bir kış haritası ve ayı avı ile başlamış olduk. Bu nereden geçmiş karşıya? Buradan bir geçiş var mı ki oraya? Buradan şuradan bir geçiş varmış. Evet, hızlı bir şekilde gidelim bakalım. İlk kara ayımızı alalım. Askreach haritasındayız. Wood Duck var. Arka tarafta elkler var. Ya Wood Duck Türkçe'ye <laughs> odun ördeği, tahta ördeği diye geçiyor da değildir bunun Türkçe'ye çevirisi o şekil değildir de bir ördek çeşidi var arkadaşlar. Dönüşte bunları avlayabiliriz ha. Ayıyı alalım, bunlar kaçmazsa şurada yüksek puanlı bir tane gördüm. Evet, ayımız burada yatıyor. Altın seviye aralığında görünüyordu. 19-22 puan aralığında görünüyordu. Bakar mısınız? Gerçek bir kara ayı sevgili arkadaşlar. Çok da hareket edemedi, çok kaçamadı. Altın seviyeyi almışız. Güzel. Dark, karanlık, koyu kürk tipine sahip. Karaciğer ve mideden yemiş. Akciğerine gelmemiş ama tabii ki hayati organ olduğu için kupa puanı verdi bize. Altın bir kupa verdi. Güzel. Çok güzel başladık. O ördekleri alacağım ya. Ördekleri deneyeceğiz arkadaşlar. Bunu alıyorum. Ördeklere gidelim bakalım. Ayıların su içme bölgesini bulduk. Ah. Kunduz var orada. Kunduz mu alsak ya? Kupa puanı çok güzel görünüyor. Kunduzu alacağım arkadaşlar. Frost .257 ateş edeceğim tüfek. Kafaya gitmesen çok güzel. Çok güzel atış. Bir şey değil mi? Sağlam attık. Solda kaçan başka kunduz da varmış. Ama sanmıyorum onları bu tarafa geleceklerini. Evet. Onlar başka tarafa gitti. Güzel bak, aynı bölgede iki farklı hayvan. Hatta ördek kaçmadıysa ördeği de düşüneceğim de. Sesleri geliyor. Kaçmamış gibi. Bu arkadaş da suda vurduğumuz için yine bize doğru gelecekler.
O 600 küsur puana gideni alacağım ama ondan önce şuradaki kunduzumuzu bir toplayalım. Bundan da altına almak istiyorum. Kafaya geldi gibi gördüm ama daha sonra canı çok güzel gitti. Belli ki kafaya gitmedi. Tipe bak. <laughs> Yes, altın seviye 25-66 puanı varmış ve light brown kürk tipine sahip. Çok güzel atmışız abi. Sol ciğere karşıdan gerçekten sağlam bir atış yapmışız. Minik bir kunduz. Tipe bak, kuyruğa bak. Ne kadar yassı bir kuyruğu var. Okey. Bir ayı, bir kunduz artı bir ördek ekleyeceğim. Ördeğe doğru hızlıca gidelim. Siz de bu arada videoya birer beğeniyle başlarsanız beni çok mutlu edersiniz sevgili arkadaşlar. Lütfen izlerken birer beğeni göndermeyi es geçmeyiniz efendim. Benim için çok önemlidir. Bu arada kanala hala abone de değilseniz birer abonelik bırakarak da yeni videolardan anında bildirim alabilirsiniz. Bana da destek olabilirsiniz. Evet, şu ördeği alacağım ya, çok merak ettim. İlk defa bundan avlayacağım. Yapma. Hah. Birinci kaçtı, havalanacaktı. Diğerleri gitti. Havalanmadan ikinciyi attık. Güzel güzel avladık. Bir gidip alalım bunu. İlk defa avladım. Bu haritaya özgü. Başka haritada bu ördeklerden olduğunu sanmıyorum. Görmedim yani daha önce. Aa, orada yüze yüze geliyor bak. Bir çıkıyor bir iniyor. Bir çıkıyor bir iniyor. Gelsin, biz zahmet etmeyeceğiz. <laughs> O bize gelecek arkadaşlar. Ateş ettiğim yer zaten burasıydı. Direkt ayağıma doğru geldi ördeğimiz. Daha geliyor mu? Yok. Oraya takıldı. Okey. Baksana nasıl bir tipi var. Oğlum çok yakışıklı. Abi bu ne? İlk defa avladık. Altın seviyeyi almışız da. <laughs> Tipe bak. Standart yazıyor kürk tipi. Gerçekten de standart yani, yaygındır diye düşünüyorum. Gerçi bu tip ya bu kürk baksana çok yakışıklı görünüyor. Bakar mısın abi şuna ya? Gözü mözü inanılmaz. Oy, kafadan vurmuşuz be. Ben oraya ateş etmek istemedim. Ama yine de kupa puanı vermiş. Çok şey değil mi arkadaşlar? Çekici bir ördek yani. Bak kafasının arkasındaki çıkıntı, ne bileyim renkleri falan. Sırf buna özel bir av aslında düşünülebilir de bulması hani bence şansa denk geldi. Bu kadar çok bu ördekten görmedim çünkü bu haritada da. Güzel ya. Güzel. Peki. Bunu da aldım. Askeriç'te devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar ön tarafımda bizonlar şu anda kaçıyorlar benden. 131-160 arası bir bizon lazım ve o ikinci işaretlediğim bizon hiç fena değil. Bu değil de bakın şu aşağıdaki şu.
137, 153. Bundan altını alırız. Direkt altın hatta bu. Bu açıdan da atarım ya ben. Biraz daha açı verse aslında güzel olur da yanlış yerine atmak istemiyorum. Totiş'e doğru gidebilir çünkü attığımız mermi. O birazcık canımı sıkar o zaman. Da vermeyecek herhalde açı. Şöyle sol ciğerine. Yedin değil mi sol ciğerden? Canı düşmüyor ama düşüyor, okey. Güzel. Güzel, güçlü bir hayvan olduğu için canı düşmedi başta ama biraz geç de olsa düşmeye başladı. Harita moraracak arkadaşlar bu bölge birazdan. Yine .300 Canning Magnum ile ateş ettim sevgili arkadaşlar ve haritamız morardı. Ne yaptık şimdi? Bir ayımız var, bir bizonumuz var, bir ördeğimiz ve bir de kunduzumuz var. Aynen öyle. Hızlıca gidip alalım. Bundan altını alacağız. Ayı var orada. Ay 17-20. Dur onu alalım ya. Yapma be, kaçma. Dur orada bir yerde. Hadi oğlum. Durmayacak. Bu da altında arkadaşlar ya. Gitti o. O gitti, daha alamayız. Onu alsak güzel olurdu da. Çok çabuk uyandı ya. Neyse biz bizonumuzu alalım. Ayının sesi geliyor o taraftan da. Kaçtı ya. Evet, bir orman bizonu. Normal diğer haritalarda gördüğümüz bizonlardan farklı. Bu arada kanalda sadece bu orman bizonlarını avladığımız bir bölüm de mevcut, ana sayfada görebilirsiniz. Ve altındır. 145 puanı var. Light Brown kürk tipine sahip sıradan bir kürk tipi. Sol ciğerinden tek bir mermi yemiş. Ve tepeye doğru kaçarken düşmüş bu arkadaşımız. Sırtı ne kadar çıkıntılı bakar mısın? Dikdörtgen bir sırtı var. Bu bizonları daha çok seviyorum diğer sıradan bizonlara göre. Peki. Askiriç'teyiz. Devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Karlı haritayı seviyorum. Arkadaşlar bu tarafa doğru giden boynuzlu koyunlar gördüm. Yani yaban koyunları diye geçiyor. Ve puan aralığı inanılmaz yüksekti. Elmas olma ihtimali çok yüksek. Şimdi bu tarafa doğru onun izini sürüyorum. Ama tabii ki çok hızlı kaçtıkları için atış yapamadım. Tepenin arkasına doğru kaçtılar. 148 kurtların mekanı. 148 190 küsür olması lazım ki altına alalım. Bu arkadaş 190'dan da fazlaydı. Bunlar değil ya. Bizim koyunumuz o değil. Bir dakika, bu tepenin hemen alt tarafına kaçtılar ya. Ayak izlerini takip ederek onların peşine... Ayı var ha.
Bu ne? Ha bak bunlar geri geliyorlar. Ayıdan mı kaçıyorlar bunlar? Benim gördüğüm bu değildi ama ya. Ya bunlardı da benim gördüğüm buydu arkadaşlar, işte bu. Bak bu elmas değilse var ya başka hiçbir şey elmas değildir. Boynuza bak. Arkadaşlar 4 tur atmış boynuz. Bu. Onun peşinden kaçmamız lazım. Arka taraftan yamulmuş, ön taraftan tekrar boynuz çıkmış, gördün mü? Frost .257 elimdeki tüfek. Durmasını bekleyeceğim. Acele edersek elmastan düşürürüz. Boynuzlara bak. Durmuyor ki zalim. Arkadaşın durdu. Heh. Lütfen. Evet. Yes. Arkadaşlar bu koyun elmas değilse başka hiçbir koyun elmas çıkamaz yani bu oyunda, o kadar söylüyorum. İnanılmaz boynuzu var. Hızlıca gidip alalım. Bir şey geliyor üstüme. Ayı. Az önce işte bak koyunlar bundan kaçmış. Papağan hiç iyi değil arkadaşlar. Ona atış yapmayacağım. Biz gidip şu koyunumuzu alalım ya. İlk defa boynuzu bu kadar büyük bir koyun avladım arkadaşlar. Yatıyor. <laughs> Bakar mısın boynuzlara? <laughs> Kaç tur atmış abi, bu nasıl boynuz? Baksana şuna. Çok güzel değil mi? Ucu da kesik bak, arkadan böyle dolanıp bir tur atmış. Burgulu bir boynuzu var. Bir hayati organ vuruşu. Kandan zaten belli arkadaşlar. Çok tatlısın. Geliyor. Yes işte elmas be. Ya bak son 3 video çok şanslıyım. Bir tane çok nadir kürk bulduk. Bu arada ciğerlerinden yemiş. Pebbled Moose bulduk iki önceki avda. Geçtiğimiz gün bir elmas moose avladık ve bugün de elmas boynuzlu koyun, koç ya da işte yaban koyun, artık buna ne derseniz. Çok güzel, baksana tipe. İnanılmaz güzel boynuzları var. Utanmasa bir tur daha atacak yani boynuzları arkadaşlar. Çok sağlam ya. Tabii ki bu arkadaşı taksidermize etmeden bırakmayacağız. Okey. Artı bir elmas daha ekledik sevgili arkadaşlar. Güzel oldu. Bence şansımızı daha zorlamayalım. <laughs> Askeri iç haritasının sonuna gelelim. Çok teşekkürler efendim eşlik ettiğiniz için. Sonraki Call of the Wild videolarında görüşelim. Yine şanslı bir avdı. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.